Değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten haftanın son seansında Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST yüz on bin yedi yüz kırk altı puanla nötr bir şekilde kapanışını sergiledi. Alıcılar konumuna baktığımız zaman Deniz Yatırım'ın bir milyar civarı bir alımı söz konusuydu. Özellikle Akbank, Koç Holding, Yapı Kredi, Cante ve Aselsan aldığını gördük. Daha sonra Bursa Yatırım, Ziraat Garanti ve BOFA gelmekteydi. Satıcılar kısmında ise İş Yatırım dokuz yüz otuz bir milyonla, daha sonrasında Info Yatırım, Tera Yatırım, Alnus ve Ak Yatırım gelmekteydi. Şimdi haftanın son seanslarında her zaman yaptığımız gibi yabancıların hangi hisse senetlerini aldığını analiz edeceğiz, bahsedeceğiz. Ne kadarlık aldığını ve bunların setuplarının şu an için mevcut görünümü nasıl, hepsine bakacağız. Lakin bu hafta çok ciddi bir şekilde Borsa İstanbul'da yabancı takas oranında bir artış yaşandı. Yani şu an için artık baktığımız zaman otuz sekiz ellilere yaklaşmış bir yabancı takas oranı söz konusu Borsa İstanbul'da ki on dokuz Mart seansından önceki tepe noktasına baktığımız zaman otuz dokuz yirmi sekizler. Yani neredeyse on dokuz Mart seansından önceki yabancı takas oranına tekrardan yetişmiş durumda. Buradaki orana baktığımız zaman bildiğimiz üzere özellikle o haftadan sonra yani otuz dört seksenlere kadar bir düşüş vardı yabancı takas oranında. Ama şu an çünkü özellikle bu hafta çok ciddi bir artış yaşandı. Dediğim gibi otuz sekiz ellilerde seyreden bir yabancı takas oranı var. Bunda özellikle dikkate değer olarak bahsedilmesi gerekir. Şimdi burada da baktığımız zaman bir haftalık takas analizine yapacak olursak BİMAŞ, Koç Holding ve Garanti ilk bizim üçlümüz. üç milyar dört yüz on üç milyonla BİMAŞ yabancıların en çok aldığı birinci senede bu bir haftalık süreç içerisinde. iki milyar iki yüz yetmiş bir milyonla Koç Holding gelmekte. Daha sonrasında Garanti Bankası gelmekte iki milyar yüz altmış milyonla. Sabancı yine bir milyar üç yüz yetmiş iki milyon. İş Bankası bir milyar yüz yirmi yedi milyon. Froto yine bir milyarın üzerinde. Ray Sigorta yine bir milyarın üzerinde. Burada ilk yediye baktığımız zaman bunları görmekteyiz ki daha sonra tabii ki Emlak Konut, Yapı Kredi, Ülker gelmekte. Biz şu an için ilk üçlüyü analiz edeceğiz. BİMAŞ, Koç Holding ve Garanti yabancıların en çok aldığı hisse senedi olarak bir hafta içerisinde bunları analiz edeceğiz. Şimdi tabii ki bunların analizine geçmeden önce biraz da endekse bakalım. Çünkü dünkü hareketle birlikte özellikle Perşembe seansındaki o yüzde birin de üzerindeki primlenmeyle çok önemli. Haftalardır bahsettiğimiz artık o seviyenin yukarı yönlü kırıldığını ve sadece kırılması yetmez kapanışını gerçekleştirdiğini gördük. Bunu Pek çok defa anlatmıştık. on bin yedi yüz on bin yedi yüz elli arasındaki bant ki şu an on bin yedi yüzlere kadar düştü zaten. Burası Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST yüzün makro vadede birinci düşen trend hattını temsil etmekteydi. Artık kesim halindeki olduğu seviyeydi. Bu seviye geçtiğimiz hafta Perşembe seansında evet yukarı yönlü seans içerisinde kırıldı. Lakin seans sonuna kadar süren satışlarla birlikte tekrardan burası bu hareket seans içi bir hareket olarak kaldı ve fitil olarak gerçekleşti. Ama dünkü seansla birlikte artık buranın yukarı yönlü net bir şekilde kırıldığını gördük. Bu tamamıyla zaten pozitif bir senaryoydu. Çünkü bunu her daim anlatıyorum. Endeks artık makro vadede yeni bir düşük tepe yapmakta zorlanıyor ve düşük tepe yapmaması da demek alıcıların oluşturduğu talebin potansiyelinin ve kuvvetinin oldukça güçlendiği manasına gelmekte ki bu geniş bir vade için bahsettiğimiz bir konu. Yani artık makro vadede uzun vadede biraz da alıcıların oluşturduğu talebin potansiyeli güçlenmekte. Bugünkü seansa baktığımız zaman daha çok nötr bir kapanış gerçekleşti zaten. Aşağı yönlü fiyat hareketine ve özellikle dip noktaya bakacak olursak kırılan o düşen trend hattından tekrardan taleple karşılaştığını görüyoruz. Yani haftaya artık bakacağız. Özellikle pazartesi günkü seansta güzel bir yükseliş tekrardan yaşanırsa seans içerisinde o zaman buradaki görüntü ve bugünkü mum özellikle çok daha büyük önem teşkil edecektir. Çünkü kırdığı o trende onaya gelmiş bir retest görünümü setup artık söz konusu olacaktır. O yüzden Borsa İstanbul'da şu an teknik analiz metodolojisine göre görünümün net bir şekilde pozitif olduğundan bahsedebiliriz. on bin yedi yüz üzerine bu pozitiflik devam edecektir ve yukarı yönlü makro vadedeki bir önceki tepe noktası olan on bin dokuz yüzler şu an için ilk kar realizasyon seviyesi direnç noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Ama eğer ki kırıla bu tekrardan düşen trendin aşağısına bir sarkma gerçekleşirse o zaman tabii ki daha farklı ve satış baskısının arttığı bir senaryo konuşulabilir. Şu an için yabancıların en çok aldığı ilk hisseden başlayalım. Bu bir haftalık süreç içerisinde bir maçtan, şimdi bir maçta bizim iki tane düşen trendimiz vardı. Birincisi makro vadede birinci düşen trend hattı. İkincisi ise mikro vadede, hatta, hatta pardon makro vadede ikinci düşen trend hattımız. Yine bu makro vadede bir düşüş trendiydi. Bu düşüş trendi de yine geçtiğimiz haftalarda yukarı yönlü kırıldı ve sadece bu seviye kırılmadı. Son düşüşünün Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi olan altın oranı olan beş yüz yedi buçuklarda yukarı yönlü kırıldı. Çünkü düşen trendiyle vadesellikten kaynaklı kesim halindeydi bir maç setup'ında. Ve bu seviye yukarı yönlü kırıldıktan sonra artık bizim için şu an en önemli yatay seviye beş yüz otuz yedi buçuklar olacaktır. Burası da son düşüşün bir Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi ve fiyatın temas sayısı bakımından da doğal bir direnç noktası olacaktır ama işler tamamıyla beş yüz otuz yedi buçuğun yukarı yönlü kırılmasıyla son bulmayacaktır. Çünkü makro vadedeki bu birinci düşen trend hattı kırıldığı zaman işte esas pozitiflik o zaman başlayacaktır ki şu an vadesellikten kaynaklı beş yüz elli üç beş yüz elli dört T L'lerde bulunduğunda trendi net bir şekilde görüyoruz. Ama bir maç setup'ında şu an için pozitifliğin sürdüğünü rahatlıkla belirtebilirim. Özellikle burada ilk destek noktası olarak dokuz günlük basit hareketli ortalama takip edilebilir beş yüz on dört nokta sekiz T L ile. Ama şu an mikro vadedeki ilk direnç noktası beş yüz otuz yedi buçuklar olacaktır. Burada fiyatın artık ikinci düşen trend hattını ve çok öne çıkan bir yatay seviyesini, ki bu yatay seviye evet makro vadedeki son düzeltmesinin, düzeltmesinin düşüş trendinin Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi, ama zaten burada piyasanın da önem atfettiği bir yatay seviye. Çünkü oldukça fazla temas ettiğini görüyoruz fiyatın buraya. Yani doğalda bir direnç noktasıydı burası. Buranın üzerinde fiyatlandığı müddetçe pozitiflik sürecektir. Ama makro vadeli pozitiflikler için önce beş yüz otuz yedi buçuklar ve daha sonrasında beş yüz elli üç, beş yüz elli dört T L'lerin yukarı yönlü kırılması BİMAŞ için aranan en önemli şartlardan biri olacaktır. Daha sonra Koç Holding'e geçelim. Şimdi <clears throat> Koç Holding'de de zaten düşüş trendini yukarı yönlü kırdıktan sonra özellikle yüz altmış üç nokta ikilerde biraz daha satışla karşılaştı. Ama buralarda yukarı yönlü kırdıktan sonraki hedefi zaten ilk bir diğer direnç noktası yüz seksen bir buçuk T L'lerdi. Koç Holding'de de şu an net bir şekilde pozitiflik görüyoruz. Şöyle en geniş perspektiften baktığımızda analiz gerçekleştirdiğimizde görüyoruz zaten. Makro vadede birinci düşen trend hattı, yüz günlük basit hareketli ortalaması ve iki yüz günlük basit hareketli ortalaması yetmezmiş gibi önemli kritik bir yatay seviyesi direnç noktası hepsini yukarı yönlü kırdığını görüyoruz. Şimdi son bugünkü harekette de bir sonraki direnç noktası olan yüz seksen bir buçuklarda yukarı yönlü kırıldı şu an için. Burası da yine son düşüşün Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki seviyesiydi. yüz seksen bir buçuk T L üzerinde kalmaya devam ettiği müddetçe artık yüz doksan altı ikiler ve iki yüz on bir T L'ler şu an için öne çıkacaktır. Ama ilk olarak dediğim gibi yüz doksan altı ikiler doğal da bir direnç noktası burası. Aynı zamanda son düşüşün yüzde ellisini temsil ediyor. Şu an için yüz seksen bir buçuk üzerinde kalmaya devam ettiği müddetçe yüz doksan altı ikiler karşımıza çıkacaktır ki burada da yaklaşık yüzde sekizlik bir marjin olduğunu görüyoruz. Talep potansiyeli barındıran destek bölgesine burada odaklanacak olursak yine kırılan bir önceki direnç noktası olmasından kaynaklı yüz seksen bir dörtler şu an için Koç Holding setup'ında da önemli bir talep potansiyeli barındırmakta. O yüzden bu seviyeyi de bir destek noktası olarak takip etmek yine Koç Holding için gayet mantıklı ve teknik analiz metodolojisine uygun olabilir. Şu an için yüz seksen bir dört ve yüz doksan altı iki seviyeleri arasında bulunmakta. Bu seviyelerden hangisi eğer kırılırsa o yöne doğru hareketin biraz daha sürmesi ihtimaller dahilinde olabilir diyerekten şimdi garantiye geçelim. Garantide de esasen ciddi bir hareket vardı. Çünkü zirvesini tazelediğini gördük. Dünkü seans ve ondan önceki seans itibariyle baktığımız zaman artık yüz kırk dörtler zirve seviyeleri yukarı yönlü ihlal edildi ve kırıldı. Şimdi kalıcılığın sağlandığını görüyoruz uzun bir zaman sonra. Çünkü baktığımız zaman en fazla yukarıda bir seanslık bir yeşil mum oluşumu var ama artık son üç seansla birlikte buradaki mum sayısı iki, ikiye yükseldi, yeşil mum sayısı ve yüz kırk buçuklar üzerinde pozitifliğin şu an kalıcılığın sağlandığını net bir şekilde görüyoruz.
Peki yüz kırk buçuklar üzerinde e, karşımıza çıkacak kar realizasyon seviyelerine odaklanmamız gerekirse ilk olarak yüz elli bir yediler ve daha sonrasında yüz altmış altı ikiler karşımıza çıkacaktır kar realizasyon seviyeleri olarak. Çünkü burası makro vadedeki son düzeltmesinin düşüş trendlerinin, yani yüz kırk buçuklardan doksan sekiz yetmiş beşlere kadar süren bu düşüş trendlerinin Fibonacci bin iki yüz yetmiş iki ve Fibonacci bin altı yüz on sekiz seviyeleri. yüz kırk buçuk üzerinde kalmaya devam ettiği noktada dediğim gibi ilk direnç noktası yüz elli bir idi. İkinci bir diğer direnç noktası ise yüz altmış altı ikiler olacaktır. Destek noktası olarak ise zaten bahsettik, zirve seviyesi olarak yüz kırk buçuklardan kırılan bir önceki direnç noktası ve burası elbette ki bir talep potansiyeli barındıracaktır. Lakin şunu da unutmamakta fayda var. dokuz günlük ve yirmi bir günlük basit hareketli ortalamalar şu an için vadesellikten kaynaklı zaten bu yatay seviyeyle kesim halde. Bu da teknik analiz metodolojisine göre Garanti Bankası'nın yüz kırk buçuklarda önemli bir talep potansiyeli oluşmasına olanak sağlıyor. Böyle bir senaryoyu düşünmemize katkı sağlıyor analizimizde. O yüzden yüz kırk buçuk üzerinde pozitiflik devam edecektir. yüz elli bir yediler ilk direnç noktası olacaktır. Burada da aynı şekilde yine mikro vadede yüz kırk buçuk ve yüz elli bir yediler arasında iki önemli seviye var ve bu iki önemli seviyeden hangisi kırılırsa o yöne doğru hareketin ivmelenmesi ihtimaller dahilinde olacaktır. Tüm bunları neye göre söylüyoruz? Teknik analiz metodolojisine göre söylüyoruz. Rasyonel bir şekilde hiçbir iştah kabartıcı bir senaryo söz konusu değil. Yukarı ve aşağı yönlü olmak üzere dediğimiz gibi metodolojimizin gölgesinde analizimizi gerçekleştiriyoruz. Özellikle biz her cuma yaptığımız yabancıların bir haftalık haftalık o takas analizine bakıyoruz ve bu haftada baktığımız zaman ilk üç adet aldıkları hisse senetlerinin setuplarını inceledik, analiz ettik. Bunları da rasyonel ve bilimsel bir şekilde teknik analiz metodolojimize tabi tuttuk diyerekten analizimizin sonuna gelelim. Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.